Üzerine otorite kurmak. yedi Ekim öncesiydi. Filistin'deki yöneticiler ve Filistinliler bu meselenin artık dünyada üzerinin küllenmeye başladığını ve neredeyse artık kimileri İsrail'in iç işleri demeye yüz tuttular. Birleşmiş Milletler kararları unutuldu, iki devletli çözüm bile unutuldu. Filistin'in var olma hakkı, geri dönüş hakkı, Birleşmiş Milletler kararlarıyla güvence altında olan hakları hepsi unutuldu. İsrail'in bir iç meselesi kabilinden görülmeye doğru götürülürken Hak Teala وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللّٰهُ وَاللّٰهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ bambaşka bir sayfa açtı dünyaya. Karşı karşıya olduğumuz bu yeni sayfada Cenab-ı Hakk'ın biz ümmetten henüz vazgeçmediğini göstermesi bakımından ümit vericidir. Allah çünkü kulları dünyaya meylettiğinde, kulları artık hayatı esas almaya başladığında, onları belli azaplar ile kendilerine gelmelerini sağlar. Gelsinler diye İslam ümmeti kabul edelim ki dünyayı esas alan bir yaklaşım ile bu modern zamanlarda Cenab-ı Hakk'a karşı kulluğunu esas almak yerine arka plana attı ve herkes şimdi artık dünyayı yaşamayı, yaz tatilini yapmayı, güzel hayat, güzel arabalar, evler, bunlara sahip olmayı esas aldılar. Diyeceksiniz neyi esas almalıydılar? Esas almak, öğrendikleri bu dini yaşamak ve başkalarıyla paylaşmak üzere ilahi kelimetullah uğrunda bir hayat yaşamalıydılar. Sürecimiz bu. Vaktiyle dünyada Cenab-ı Hakk'ın bizi önder kıldığı, etkin kıldığı, söz sahibi kıldığı zamanlardaki yaşama biçimimiz buydu. Dinimizi öğrenir, dinimizi yaşar ve sonra dinimizi başkalarıyla paylaşmak uğruna gerekirse cenk etmeyi, yani futuhatı göze alırdık. Hayatımız bu eksen üzerine kuruluydu. O yüzden ordu bir ümmet idik, ordu bir millet idik. Hayatımız hep savaş üzerine. Düşmanın, küffarın egemenlik kurduğu ve İslam'ın mesajına karşı kapatmak istediği coğrafyalarla sürekli irtibatımız olur. Gir çık, gir çık akınlar yapardık. Şimdi ulus devletler üzere hapsolduk, sınırlarımızın içerisinde hapsolduk.
Hadi coğrafi sınırlarla, siyasi sınırlarla işin yok diyelim, elimize geçen teknolojik imkanlarla da dinimizi henüz iman etmemiş olan insanlara ulaştırmak ve paylaştırmak hususundaki aşkımız ve şevkimiz kırıldı. Böyle bir derdimiz de neredeyse kalmadı. Onlar kendi hallerinde, biz kendi halimizde. Halbuki Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaşadığı her gün müminlerin bütün stratejisi İslam'ı ve İslam'ın davetini diğer insanlara ulaştırmak üzerine kuruluydu. Asla yerinde durmak, öylece kala kalmak, böyle bir şey yok. Kendini bu uğurda, Allah'ın davetini insanlara ulaştırmak uğrunda yaşamak diye bir şeyimiz vardı. Modern zamanlarda Müslümanlar, herkesin kendine göre bir dini var, bizim de kendimize göre bir dinimiz var. Herkes kendi coğrafyasında yaşasın işte canım demeye getiren ve neredeyse diğer dinleri de, yani herkesin dini kendine, onları da hani bir yere kadar geçerliymiş gibi görmeye evrilmek üzere olduğumuz bir dünyada yaşıyorduk. Halbuki hak başkadır, batıl başkadır. Hakka sahip olanlar hakkı öğrenir, yaşar ve o onu o kadar kıymetli, o kadar değerli bilir ki diğer insanlara bunu anlatmak, ulaştırmak uğrunda hayatını harcar. Sahabe-i kiram böyle bir miras devraldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat etti. Demediler ki Resulullah vefat etti. Ceziretül Arap, Arap Yarımadası neredeyse tamamen Müslüman oldu. E biz böylece burada Arapların dini, İslamlık biz de yaşayalım. Koca yarımada neyimize yetmiyor demediler. O güzelim Medine'yi bıraktılar, o güzelim Mekke'yi bıraktılar. Serhadlere uzandılar, cenge koştular. Allah'ın mesajını anlatmak hususunda önlerine çıkan her engeli aştılar. Canları pahasına aştılar. Allah onları aziz eyledi. Biz ne yaptık? Biz Cenab-ı Hakk'ın mesajını hayatımızda sözüm ona yaşamak üzere ikinci plana, ritüellere indirgedik, formalitelere indirgedik. Bizi sonsuz bir gelecekte ahirete, cennete heveslendiren, ümitlendiren bir şey olmaktan da geri plana düştü. Gidersek orada göreceğiz misali aşkımızı ve heyecanımızı tıpkı Yahudiler gibi dünyaya sarf etmeye başladık. Artık herkes daire sayısına, arazi, imkan, kariyer, mevki, makam bunlara odaklandı. Cenab-ı Hak bizi diriltmek üzere, bizi harekete geçirmek üzere, iyice dünyevi olmaktan bizi silkeleyip çıkarmak üzere yeni bir dönem başlattı. Artık küffarın kamçısıyla, kafirin sopasıyla bizim yüzümüze kara çalıyor.